Hepinize arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuna yalnız yıldız diye bir şey geldi. 32 dakika sonra bitecek. Ben de dedim ki bunun şeyini yapayım, yani videosunu çekeyim. Bence çok güzel bir şey geldi ama bence kupa vermesi biraz kötü. Başka bir sefer diyelim ki yıldız puan taşı ya da altın, ama altın pek mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Sizin de düşünceleriniz olursa söyleyin. Şimdi ilk oyunumuzu ben Lou'yla giymek istiyorum. Siz de beni lütfen izleyin diyorum. Öldüm. Bu arada harita böyle arkadaşlar. Öldüm. Ben birkaç ay giymiştim arkadaşlar. Bir tanesinde birinci oldum. Bir tanesinde işte ikinci, üçüncü, beşinci, dokuzuncu oldum. Tamam. Tamam. İki oyuncu, iki tane yıldızla yedinciyim. Sekizinciyim. Şöyle ben öldüreceğim. Yükü öldüreceğim. Kaçma. Hadi köşeye. Sen kimsin? Ölüyordum. Ölüyordum. Oh, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, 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 kaç. Sıkıştım.
Çok iyi. Beşinciyim şu an. Yani Allah'tan kazanacağım bir şey ölmezsem. Ya nasıl son anda öldüm ama beşinci oldum. Güzel, 3 kupa. Harika. Evet. İkinci elimizi burada 3 el giyeceğim arkadaşlar. İkinci elimizi Surge ile giyelim. Bu arada arkadaşlar ben Surge ile süper ötesi oynarım. Hani süper ama biraz ötesi. Süperin de ötesi. Burada arkadaşlar başka zaman öldüm bu arada. <laughs> Başka zaman böyle bir video gelecek. İki tane aslında garip bir video gelecek. Bir tanesi kas yapma taktikleri. İkincisi de hapisten kaçış. Onu da sabırsızlıkla bekleyin. Hapisten kaçış 2022'de gelebilir arkadaşlar. Yani bir yıl sonra gelebilir. Adam duydum ya. Eğer bir yıldan önce gelmesini istiyorsanız ki ben sizi biliyorum istiyorsanız o yüzden videoyu beğenin ve kanala abone olun ve ziliniz açık değilse onu da açın lütfen. O zaman daha erken gelmeye çalışacak video. Buradan arkadaşlar ben şey demiştim bir videomda. Hani 24 saat bir yerde geçirmekte nasıl 24 dakika oluyor derdim. Onda bir arkadaşımız da yazmış, demiş ki abi videoyu durduruyorlar. Bayağı bir saat bekliyorlarmış kendi evlerinde. Ondan sonra tekrar başlamıştı. Diyormuş ki biz 24 saat geçirdik böyle akşam oldu diye. Sağ ol arkadaşımıza, oradan selamlarımızı gönderiyorum. Selam gönderiyorum.
Of, çok iyi hak etti. Yedinciyim. Yani yedinci olacağım diye düşünüyorum. Of, çok güzel aldım. Üçüncüye düştüm. İnşallah çıkmam. Evet, üçüncü oldum. Evet. Şimdiki de Stu'ya girmek istiyorum. Stu. Stu. Burada arkadaşlar benimle vs atmak isteyen ya da benimle oyun oynamak isteyen de Discord'uma gelebilir. Discord'umun açıklamasını da başka bir videoda söyleyeceğim. Çünkü ben şu an Discord'umun linkini bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben açmadım Discord'u. Benim Alperen abi diye bir kuzenim var işte. O bana gösterdi. Dedi ki bunu yap, bunu yap. Ben de yaptım işte. Öylemesine işte. Aldı. Başka zaman video çekerken sorarım ki bu ne bu ne diye, o da söyler, ben de söyleyeyim size buymuş diye. Tam oluyordu. Az canlarım diye korkuyorum ki yanından gitmekten. Evet, çal zaten. Neyse uzaklaşayım. Öldüm. 7 yıldızım var. Dördüncüyüm bence. İyi. Fena değil. Alarak ikinciyim. Şu ama efsane be. Bana da çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Çıkmıyor işte. İnat ediyor. Bu arada arkadaşlar yeni gelen karakter diye bir şey var ya, adı neydi? Belli. Belli işte. Onu da sevdiyseniz kanala abone olun. Üçüncüyüm.
Dördüncü oldum son anda be. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videoda çok emek var zaten. Bu kadar. Siz kanala abone olun. Bildirimleri açın. Like, nasıl desem işte açın. Dislike atmayın. Bay bay.